Hoş geldiniz. Bugünkü videoda Türkiye'de ürettirip Amazon'da yüksek karla satabileceğiniz ürünleri inceleyeceğiz. Burada bir ayda 3 ila 5 bin dolar kar edebileceğiniz ürün analizleri yapacağız. Konu şu an Amerika'da Cadılar Bayramı. Bu yüzden ilginç alternatif ürün fikirlerini de bu videoda görebileceksiniz. Şimdi asıl bombayı patlatıyorum. Bu paylaşmış olduğum ürünlerde yapay zeka desteğiyle nasıl ayrışabileceğinizi, nasıl farklılaşabileceğinizi adım adım anlatacağım. YouTube'da böyle bir video bulamazsınız, özellikle Amazon ve yapay zeka ile alakalı. Videonun sonunda da bu stratejileri başka ürünlerde nasıl uygulayabilirsiniz, nasıl farklı düşünebilirsiniz, size bu konuyla alakalı pratik örnekler ve hap bilgiler vereceğim. Eğer rekabetten ayrışmak istiyorsanız, karlı ürünler bulmak istiyorsanız bu video tam size göre, kaçırmayın. Vakit kaybetmeden başlayalım. Öncesinde kısa bir hatırlatma. Eğer kanalı yeni keşfettiyseniz ve bunun gibi daha fazla içerikten haberdar olmak istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın. Bakın ilk ürünümüz bir yastık kılıfı. Bununla alakalı zaten geçmişte de videolar paylaşmıştım. Siz satış yaptığınız ülkenin kültürüne, sezonal bayramlarına özel ürünler üretebilirseniz bu tarz ürünlerde kısa sürelerde çok yüksek karlar elde edebilirsiniz. Bu satıcı basit yastık tasarımları yapmış. Cadılar Bayramı ile alakalı. Bakın çok basit resimleri var. Zaten videosu bile yok, Photoshop'u bile yok. Bir ay gibi bir sürede yaklaşık 11.000 dolar ciro yapmış. Tabii bu liste daha iyi olabilirdi. Başlıklar, açıklamalar güzel görünüyor fakat ben ikinci resimde burada direkt ölçü kullanılmasını tavsiye etmiyorum. Burada insanların ürünü hayal etmesi gerekiyor. Yani biraz daha böyle karanlık bir tarzda. Sonuçta Cadılar Bayramı ürünü. Burada lifestyle dediğimiz bir resimler burada kullanılsaydı çok daha verimli olacaktı. Bu tarz ürünleri bir ana ürününüz varsa listenize varyasyon olarak ekleyebilirsiniz. İkinci ürünümüz bakın yine kıyafetlerle alakalı. Bu tarz ürünler Türkiye'de çok fazla ürettiriyor. Ben de DM'den çok fazla mesaj alıyorum. Türkiye'de böyle bir ürün ürettirme imkanım var. Yurt dışında satabilir miyim? Burada gözden kaçan nokta insanlar rekabeti dikkate almıyorlar. Bu tarz pazarlarda özgün tasarımlar yaparsanız, özel günlere özgün tasarımlar yaparsanız güzel satışlar yapabilirsiniz. Bakın mesela normal gayet Türkiye'de ürettirebilecek bir ürün. Yine Türkiye'de ürettirilebilecek ürünler. Burada bakın düşük yorumlarla gelip buraya başarılı olabilmiş insanlar. Tabii hemen cirosuna baktığınızda bakın basit bir tişörtle 35.000 dolar civarı bir ciro yapmış. Yine bakın bir bayan tişörtüyle arkadaşlar 80.000 dolar ciro yapmış. Tabii bu satışları yapabilmek için hali hazırda bir başlangıç yapmanız gerekiyor. İlk adımı atmanız gerekiyor. Sonrasında işinizi zaten adım adım büyütme fırsatları karşınıza çıkıyor. Trendleri takip ettiğiniz takdirde, işin içerisine girdiğiniz takdirde. Yine bakın bir kupa örneği yaklaşık bir ayda 16.000 dolar ciro yapmış. Yine bu da yeni başlamak isteyen insanların aklına çok gelen ürünlerden birisi. Ben kupa satabilir miyim diye. Evet, satabilirsiniz fakat burada doğru ürünü doğru hedef kitleyle başlamanız gerekiyor. Bakın bu satıcının listesini incelediğimiz zaman başlığı oldukça kötü.
Bullet pointleri gayet kötü. Yani böyle bir açıklama kısmı olmaz. Aşağı iniyorum. A+ content bile kullanmamış. Yani sayfanın kalitesi oldukça kötü. Fakat bakın satıcı tüm bu hatalara rağmen burada başarılı olabilmiş. Niye başarılı olmuş? Ürünlerini insanların ilgisini çekecek şekilde tasarlamış arkadaşlar. Zaten bunun nasıl yapıldığını birazdan videonun sonunda değineceğim. Doğru stratejileri yapay zekayla nasıl analizini yapacağımı vereceğim. Ve bu doğru tasarımlar, doğru renkler satıcıya başarı geçirmiş. Birçok hatası olmasına rağmen. Şu üründen son bir ayda 4-5 bin dolar civarı karı vardır. Tabii bu ürünü direkt satmanızı tavsiye etmiyorum ama hali hazırda satan bir ürününüz varsa bu tarz seçenekleri düşünmelisiniz. İşinizi ölçeklemek için bu tarz opsiyonları düşünmeniz gerekiyor. Bakın yine başka bir ürün seçeneği arkadaşlar. Bildiğiniz yastık, çok rahatlıkla Türkiye'de ürettirebileceğiniz bir ürün. Normalde bu tarz yastıklar ikilileri 11-12 dolardan satılırken bu satıcı yaklaşık 2 katı fiyattan bu ürünü satabiliyor. Tabi burada başarılı olmasının altında yatan farklı sebepler de var. Satıcı müşterilerin ilgi alanlarını doğru analiz ettiği için bu ürün burada bu kadar başarılı olmuş. Listesine baktığımız zaman gayet başlığı, açıklamalar kısmı gayet, resimleri genel olarak idare eder, fena değil. Biraz daha iyi olabilir. Fakat günlük kullanımı öne çıkaracak şekilde yapmış. Bakın bu üründe 120 bin dolar ciro yapmış. Elbette yeni başlayan birisi böyle 120 bin dolarlık ürünü direkt yapma ihtimali yok. Fakat burada size doğru bakış açısını anlatmak istiyorum. Yani bu satıcı şu yastıkla burada 119 yorumla eğer 120 bin dolar ciro yapıyorsanız, yani siz doğru adımları attıktan sonra buradan 10 bin, 15 bin, 20 bin dolar pay alabilmeniz kesinlikle söz konusu değil. Burada planlamanın doğru yapılması gerekiyor. Bu planlamanın nasıl yapılması gerektiğiyle alakalı geçmişte A'dan Z'ye ücretsiz bir eğitim yayınlamıştım Amazon Private Label ile alakalı. Burada 7 yılda edindiğim tüm tecrübeleri 2,5 saatlik ücretsiz bir eğitimle toparladım. Açıklamalardaki link üzerinden bu videoya ulaşabilirsiniz. Şimdi devam ediyorum. Sıradaki ürünümüz 12.000 dolar ciro yapmış bir ay gibi bir sürede. Resimlere baktığımızda enteresan, ilgi çekici, korku temalı resimler var. Tabi bu ürünün başarılı olmasının asıl sebebi bir kere satıcı ana resmiyle diğer satıcılardan ayrışmayı başarmış. Daha fazla dikkat çeken bir ana resme sahip. Bakın 4 yıldız yoruma rağmen 12.000 yani 13.000 dolar ciro yapmış. Peki ana resmin önemini neyi doğru yapmış bu satıcı, onu anlatayım. Bakın bu satıcı burada rakiplere baktığınız zaman arkadaşlar bakın göstermek istiyorum. Hepsi siyah beyaz desen seçmiş. Siyah beyaz desen seçmiş. Şimdi müşteriler Amazon'a girdiğinde rakiplerini zaten küçük ekranda birbirleriyle yan yana görüyorlar. Siz eğer burada diğer insanlardan fark yaratabilecek, dikkat çekebilecek bir resim yarattığınız zaman ister istemez sayfanıza giren müşteri sayısı artıyor. Sayfanıza daha fazla müşteri giriyor. Burada satıcı bakın arkaya turuncu bir renk fonu kullanarak ürünü çok daha dikkat çekici, ilgi çekici hale getirmiş. Bir kere satıcının ilk doğru yaptığı adım bu.
İkincisi özgün tasarımları var. Şimdi bana en çok sorulan sorulardan birisi tasarımlı ürünlerde nasıl yapabiliriz, nasıl düşünebiliriz noktasında sıkıntı yaşıyor insanlar. Şimdi bu ürün de yine Türkiye'de ürettirebileceğiniz bir ürün. Bakın bu tasarımlar yapıldıktan sonra bu ürünleri rahatlıkla Türkiye'den de ürettirebilirsiniz. Buradaki temel sıkıntı bu satıcı neden başarılı olmuş bunu anlamak. Bu tasarımları neye göre yapmış bunu anlamak. Tabii burada bu tarz tasarımları yapabilmek için bunu ilgi duyan insanların öncelikle kültürlerini bilmeniz gerekiyor. Ne tarz tasarımlara ilgi duyduğunu anlamanız gerekiyor. Amerika'da yaşayan insanlar gotik tarz dediğimiz böyle korkutucu, gizemli, siyah beyaz tasarımlara ilgi duyabiliyorlar. Bu tarz insanlar yine fantastik edebiyata ilgi duyan, korku filmleri, buna uygun dizilere merak salan, böyle yaratıcı, enteresan fikirlere merak duyan insanlar. Şimdi biz tasarım oluştururken bunlara uygun detaylara dikkate alarak tasarım oluşturmamız lazım. Yapay zekaya bu insanları analiz ettirdikten sonra buna göre tasarım için doğru promptları oluşturmamız gerekiyor. Birazdan buna değineceğim. Bakın mesela Midjourney ile alakalı yine bu hedef kitleye uygun tasarımlar oluşturduk. Bunları rahatlıkla ürettirtip Amazon üzerinde, kendi markamız üzerinde tasarlayıp satabiliriz. Bunu farklı kategorilerdeki ürünlerimiz için de yapabiliriz. Mesela sonraki örneğe bakıyorum. Yine benzer hedef kitlenin ihtiyaçlarına uygun yine siyah beyaz renk kullanmış. Ürünlerde karanlık renkler hakim. Yine burada resimlere baktığınızda eski, aşınmış, antika detaylara sahip ürünler görebiliyorsunuz. Biz ilk etapta bu ürünleri satın alan insanları anladıktan sonra, bunları analiz ettirdikten sonra yapay zekaya bize görsel tasarımlar oluşturması için bilgiler girmemiz gerekiyor. Mesela burada ürünlerin stili olarak karanlık korku temalı ürünler diyebiliriz. Yine duygu olarak karanlık, ürpertici, perili ev hissi oluşturacak resimler öne çıkıyor. Ürünle ilgili detayları da değinecek olursak özellikle bakın buradaki iki resimde eskimiş, antik, yıllanmış tarz ürün resimleri var. Genellikle tasarımlarda siyah, beyaz ve altın rengi çerçeve kullanılmış. Yapay zekaya girerek buradaki gibi Midjourney promptu oluşturuyorum. Bakın sonrasında Midjourney bana isteklerime uygun tasarımlar oluşturdu. Tabi burada bazı sorunlar çıkabiliyor. Sonra bunu ChatGPT'ye söylüyorsunuz. Mesela üçlü resim kullanılmasını istiyorum, tekli resim kullanılmasını istiyorum gibi. Siz promptlarınızda ufak değişiklikler yaparak tamamen hayal gücünüze göre sınırsız burada tasarımlar üretebiliyorsunuz. İnsanların, o ürünü satın alan insanların ilgisini çekecek, dikkatini çekecek tasarımlar üretebiliyorsunuz. Bu ürünler rahatlıkla Türkiye'de de ürettirebileceğiniz, düşük maliyette ürettirebileceğiniz ürünler. Tasarımları Midjourney'e yaptırdıktan sonra bunları rahatlıkla baskılayıp Amazon'da satabilirsiniz. Ki ben olsam bu ürünü nasıl yapardım? Yine kesinlikle bu örnekteki gibi arka planımı dikkat çekici şekilde doğru rengi kullanarak yapardım. Bu şekilde sayfama daha fazla müşteri gelebilirdi. Diğer satıcılardan farkımı ortaya koymaya kalkardım. Çünkü diğer insanların benim ürünümü alması için bir sebep olması gerekli.
Bu mantıkla bakın gelin diğer ürünleri de inceleyelim. Bu satıcı ne yapmış da neden başarılı olmuş? Bakın bu kadar yüksek ciro yapmasının ana sebebi bu ürün genel kitleye hitap eden bir ürün. Amerika'daki insanların evlerinde genellikle kullanılan renkler beyaz, gri, siyah renkler. Cadılar Bayramı gibi sezonal bir üründe satıcı burada doğru renk temasını kullanarak ve doğru figürleri kullanarak pazarda diğerlerinden ayrışmayı başarmış. Siz de hali hazırda bir varyasyon giriyorsanız hem o ülkenin kültürünü hem de insanların günlük yaşamlarını analiz etmeniz gerekiyor. Evlerinde ne tarz ilgili ürünler kullandıklarını anlamanız gerekiyor. Bakın bu bardağı incelediğimizde ürünün başarılı olma sebebi yine ana resmiyle alakalı. Dikkat çekici ana renklere sahip. Zaten Cadılar Bayramı'nın temasına dikkat ettiğinizde genellikle siyah ve turuncu renklere hakimdir. Burada listesi çok kötü durumda olmasına rağmen yine dikkat çekici bir ana resim ve doğru temaları kullanmış. Ürün tasarımlarınızda bunları dikkate almanız gerekiyor. Bakın yine başarılı olmuş satıcıyı gördüğünüzde burada hayalet, kabak gibi figürler kullanmış. Bunlar rahatlıkla ürettirilebilir. Hazır üreticilerden de bulabilirsiniz. Yani her zaman tasarımla uğraşmanıza gerek yok. Fakat temelinde yatan şey ürünü satın alan insanları doğru anlamak, o ülkenin kültüründe nelere değer verdiklerini iyi anlamak. Bakın buradaki kıyafette de görebiliyorsunuz. Bir ay gibi bir sürede 80 bin dolar civarı ciro yapmış. Ürünle alakalı listenin başlığına ve açıklamasının ne kadar kötü olduğunu zaten söylemiştim. Resimlerinin aşırı iyi olduğunu söylemiştim. Fakat bakın bu ürünü hazırlayan Amazon. Yani Amazon'un kendisi bile müşterinin aslında satın alma davranışı, kritik değerleri biliyor. Müşterinin kültürünün, bilinçaltının, beklentilerinin ürüne nasıl yansıyacağını iyi biliyor. Doğru renkleri tasarımlı kullanarak harika satışlar yapmış. Genel olarak toparlarsak Amazon'da bir ay gibi bir sürede, çok kısa bir sürede güzel kâr etmiş ürünleri inceledik. Peki Amazon'da başarının, fark yaratmanın sırrı nerede tam olarak? Arkadaşlar bir kere herkesin yaptığı ürünlerin birebir aynısını yaparak başarılı olamazsınız. Bakın videoda verdiğim ürünlerin tamamına bakarsanız satıcıların hepsi bir değer üretmişler. Müşterileri anlayarak, onların ilgi alanlarını analiz ederek insanlara farklı bir bakış açısı sunmuşlar. Bir değer ortaya koymuşlar. Bu süreçte yapay zeka size en güçlü ve yaratıcı çözümleri sunuyor. İşte günümüzde rekabetten ayrışmanın sırrı tam olarak burada. Kanalımda da o yüzden bugüne kadar hep farklılaşma üzerine stratejiler paylaştım. Bu konuyla alakalı merak ettiklerinizi yorumlardan ya da DM atarak sorabilirsiniz. Ayrıca Instagram kanalımdan da sürekli güncel içerikler paylaşıyorum. Eğer ilgileniyorsanız orayı da takip edebilirsiniz. Videoda anlattığım stratejilerde öne çıkmak istiyorsanız ve daha fazlasını merak ediyorsanız kanalı beğenip takip edebilirsiniz. Haftaya yepyeni fikirlerle görüşmek üzere. Sonraki videoda görüşürüz.